Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce ufak bir ricam var. Birkaç saniyenizi ayırıp kanalıma abone olarak ve videoma like atarak bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Koeman'la yollarını ayıran Barcelona'da yeni teknik direktör henüz netlik kazanmış değil. Fakat görev için birinci pozisyonda olan ismin kulübün efsanesi olan Xavi Hernandez'in olduğu bir gerçek. Eski orta saha Katar kulübü Al Sadd'le yollarını ayırıp yuvasına hoca olarak geri dönmeyi amaçlıyor. Tabi Xavi'nin kafasında neler olduğu, Barça'ya hangi oyuncuları transfer etmek isteyeceği de oldukça merak edilen bir durum. Bu konu hakkında yeni yazılan haberler var. El Nacional'in haberine göre Xavi'nin transfer listesinin başındaki iki futbolcu Borussia Dortmund'un golcüsü Erling Haaland'la Manchester United'ın orta sahası Paul Pogba. Fransız yıldızın Premier Lig kulübüyle sözleşmesi sona eriyor ve İspanyol hoca onu Barça'ya getirme konusunda bir hayli kararlı. Ayrıca Xavi'nin listesinde Pogba ile Haaland'ın yanı sıra Dani Olmo ve Jules Koundé de bulunuyor. Sözleşmesi sona eren Hakan Çalhanoğlu'nun elinde tutamayan ve ezeli rakibi Inter'e kaptıran Milan, benzer bir sorunu bir kez daha yaşamamak için elini çabuk tutma kararı aldı. İtalyan devi takımıyla olan kontratı iki bin yirmi dörde dek süren ancak sözleşmesinde elli milyon euroya serbest kalma maddesi bulunan İsmail Bennacer'e yeni sözleşme önerdi. Bennacer maaşını da iyileştirme içeren bu teklifi kabul ederse yıldız oyuncunun transferinde söz sahibi tek takım Milan olacak. İki tarafın anlaşmaya yakın olduğu kaydedilirken Milan'ın yeni sözleşmesinin ardından yirmi üç yaşındaki yıldızı yaz transfer döneminde daha yüksek bir bedelle Premier Lig takımlarına satması bekleniyor. Serie A'ya son yılların en iyi başlangıcını yapan ve lider Napoli ile aynı puana sahip olan Milan'da bu sezon on bir lig maçına çıkan orta saha oyuncusu bu karşılaşmalarda bir gol ve bir asistle mücadele etmişti. Milan'a iki bin on dokuz yirmi sezonu başında Serie A takımlarından Empoli'den transfer edilen genç oyuncu son dönemde oldukça dikkat çekmişti. Performansıyla Cezayir milli takımının da en önemli isimleri arasına girmeyi başaran Bennacer'in adı son dönemde Manchester City ve Suudi Arabistan Kamu Yatırım Fonu tarafından satın alınan Newcastle United'la da anılıyordu. Borussia Dortmund'un genç oyuncusu Jude Bellingham'ın Liverpool'a gideceği yönündeki haberler üzerine Borussia Dortmund Başkanı Sebastian Kehl konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Middlesbrough'un eski oyuncularından Craig Hignett, pazartesi günü yaptığı açıklamada on sekiz yaşındaki Bellingham'ın gelecek yaz Borussia Dortmund'dan Liverpool'a transfer olmaya karar verdiğini iddia etmişti. Craig Hignett B B C Radyo'ya verdiği demeçte şu ifadeleri kullandı. İyi bir kaynaktan aldığım habere göre Jude Bellingham İngiltere'ye dönerek Liverpool forması giyecek. Craig Hignett'in yorumlarının ardından Borussia Dortmund Başkanı Sebastian Kehl'in Liverpool'un Jude Bellingham'ı isteyen kulüplerden birisi olduğunu açıklamasıyla İngiliz oyuncunun yeniden İngiltere'ye döneceği yönündeki haberler oldukça yoğunlaştı. Kehl, Borussia Dortmund'un Bellingham'ı veya yıldız oyuncularından herhangi birini yakın zamanda satma planı olmadığını da vurguladı.
on sekiz yaşındaki yetenekli oyuncu Bundesliga'da Borussia Dortmund formasıyla çok iyi bir performans sergiliyor. Yaşına rağmen olgun futboluyla izleyenleri büyüleyen Jude Bellingham'ın dünya futbolunun en önemli yıldızlarından birisi olacağı konuşuluyor. Jude Bellingham Borussia Dortmund formasıyla on altı maçta üç gol atıp altı asistlik bir performans sergiledi. Borussia Dortmund geçtiğimiz yaz transfer döneminde Jadon Sancho'yu yetmiş üç milyon sterline Manchester United'a da satmıştı. Serie A'da sezona kötü bir başlangıç yapan ve zirvenin on iki puan gerisine düşen Roma devre arasında büyük bir transfer operasyonuna hazırlanıyor. Corriere dello Sport'ta yer alan habere göre Ocak ayında Roma'nın çehresini değiştirecek bir takım oluşturmak isteyen Mourinho yönetime transfer listesini sundu. Portekizli çalıştırıcının verdiği listede Dani Ceballos, Denis Zakaria, Pedersen ve Nacho'nun olduğu kaydedilirken Chelsea'de son dönemde büyük bir çıkış yaşayan Ruben Loftus-Cheek ve Tottenham'ın orta sahadaki yıldızı Harry Winks de Roma'nın transfer listesinde yer alıyor. Roma yönetiminin önümüzdeki günlerde bu isimler için harekete geçmesi bekleniyor. Öte yandan sezon sonunda sözleşmesi bitecek oyuncuları takibini de sürdüren Roma, Chelsea'de oynayan eski oyuncusu Antonio Rüdiger'in de durumunu yakından takip ediyor. Aralarında Real Madrid ve Paris Saint-Germain'in de olduğu çok sayıda takımın yakın bir ilgi gösterdiği Alman stoperin Roma'ya geri dönmesi ise bir hayli zor gözüküyor. Son dönemde oldukça dar bir kadroyla mücadele eden Roma'da teknik direktör Mourinho takımın son dört maçında sahaya aynı on biri sürmüştü. Juventus, Napoli, Cagliari ve Milan maçlarında aynı on biri kullanan Mourinho yaz transfer döneminde yapılan takviyelerden büyük bir katkı almayı ise şu ana dek başaramadı. Real Madrid'in altyapısından yetişen ve takıma dönem dönem yaptığı katkıyla dikkat çeken Marco Asensio'nun Premier Lig'e transfer olabileceği öne sürülüyor. Carlo Ancelotti tarafından bu sezon ligde üç maçta ilk on birde şans bulan ve oynadığı toplam dokuz maçta üç gol kaydeden yirmi beş yaşındaki yıldızın Liverpool ve Arsenal'in takibinde olduğu kaydedildi. Hem yaşadığı sakatlıkların hem de Brezilyalı Vinicius Junior'ın yükselen formu nedeniyle Real'de şans bulmakta zorlanan yıldız oyuncu da takımdan ayrılma düşüncesine oldukça sıcak bakıyor. El Nacional'de yer alan habere göre Liverpool ve Arsenal sezonun sona ermesiyle birlikte Real'in kapısını çalmaya hazırlanıyor. Öte yandan Real Madrid yönetimiyle oldukça yakın bir ilişkiye sahip olan Dortmund'un da Asensio'nun durumunu yakından izlediği kaydedildi. Haaland'ın bu yaz takımdan ayrılması halinde ekonomik anlamda eli bir hayli rahatlayacak olan Alman ekibi hücum hattını güçlendirmek için Asensio'yu alternatifleri arasında tutuyor. Dortmund'un oynama garantili bir seçenek olmasına rağmen Juventus ihtimali de bulunan Asensio'nun kendisine gelecek teklifler sonrası vereceği karar şimdiden merak konusu oldu. Şu ana dek İspanya dışında futbol oynamayan Assensio daha önce Mallorca ve Espanyol formalarıyla da boy göstermişti.
Emektar kalecisi Handanovic'in otuz yedi yaşına gelmesiyle birlikte kaleci arayışlarına başlayan Inter, yaz transfer döneminde boşa çıkacak en iyi kalecilerden biriyle anlaşmaya vardı. İtalyan basını Serie A'nın son şampiyonunun Ajax'ın sezon sonunda sözleşmesi sona erecek Kamerunlu kalecisi Andre Onana ile anlaştığını öne sürdü. Nicola Schira'nın haberine göre yirmi beş yaşındaki kaleciyle yıllık üç milyon euro karşılığında dört senelik anlaşmaya varan Inter, bu transferi önümüzdeki yaz resmen açıklayacak. Doping cezasından bu yana geçtiğimiz sezon Ajax formasıyla maça çıkamayan Onana'nın adı birçok Premier Lig takımıyla da anılıyordu. Ajax'a iki şampiyonluk yaşayan ve özellikle pas kalitesiyle dikkatleri üzerine çeken Onana, futbol ülkesindeki Samuel Eto'o Akademisi'nde başlamış ve iki bin on yılında Barcelona'ya transfer olmuştu. Barcelona'da geçirdiği beş yılın ardından iki bin on beşte Ajax'a transfer olan Onana, kısa sürede takımın birinci kalecisi olmuştu. Ajax'ın Şampiyonlar Ligi'nde finalin eşiğinden döndüğü iki bin on sekiz on dokuz sezonunda takımın kalesini koruyan ve üç Hollanda Ligi şampiyonluğunda önemli bir pay sahibi olan Onana, özellikle Arsenal'in yakın takibindeydi. Öte yandan Inter'in Sloven kalecisi Handanovic ile gelecek sezon yola devam edip etmeyeceği ise henüz netlik kazanmadı. İngiliz futbolunun Championship'te mücadele eden köklü kulüplerinden Hull City'yi satın almaya hazırlanan Türk medya patronu Acun Ilıcalı'nın yeni takımının başına getireceği teknik direktör de netlik kazandı. Fanatik'te yer alan habere göre Ilıcalı yeni takımının başına Gürcü teknik direktör Şota Arveladze'yi getirmeye hazırlanıyor. kırk sekiz yaşındaki Arveladze daha önce Süper Lig'de Kayserispor, Kasımpaşa ve Trabzonspor'u çalıştırmıştı. Bir dönem İsrail Ligi ekiplerinden Maccabi Tel Aviv'de de görev yapan Şota, iki bin on yediden bu yana Özbekistan'ın Pakhtakor Taşkent takımında görev yapıyordu. Deneyimli futbol adamı bir dönem A Z Alkmaar'da Van Gaal'in yardımcılığında yapmıştı. Rangers forması giydiği dönemin de etkisiyle ada futboluna yakın bir isim olan Şota, kariyeri boyunca Dinamo Tiflis, Trabzonspor, Ajax, Rangers, A Z Alkmaar ve Levante gibi takımların formasını da giymişti. Ilıcalı'nın teklifini düşünmek için süre istediği öne sürülen Arveladze'nin bu teklifi kabul etmesine kesin gözüyle bakılıyor. Öte yandan Hull City yönetimiyle Ilıcalı arasındaki görüşmelerin artık son aşamaya geldiği öğrenilirken kulübün devir teslim işlemlerinin önümüzdeki günlerde resmen başlaması bekleniyor. Hull City Championship'te geride kalan on beş maç sonunda topladığı dokuz puanla yirmi dört takımlı ligde düşme hattında yer alıyor. Bayern Münih Teknik Direktörü Julian Nagelsmann takımının Benfica'yı beş iki mağlup ettiği karşılaşmada hat-trick yapan Polonyalı golcüsü Lewandowski'nin mevkisinde dünyanın en iyisi olduğunu söyledi. Alman teknik direktör otuz üç yaşındaki oyuncunun Şampiyonlar Ligi'nde yüz gol hedeflediğini de sözlerine ekledi. Oyuncunun performansını değerlendirirken övgü dolu cümleler kullanan genç çalıştırıcı Lewandowski'nin hiçbir zaman yetinmediğini söyledi. altı kez Ballon d'Or kazanan Lionel Messi ile Ronaldo'yu geride bırakan ve iki bin yirmide dünyada yılın oyuncusu ödülünün sahibi olan Lewandowski'nin yakalamak istediği bu başarıyı daha önce sadece Messi ve Ronaldo başarmıştı.
Öte yandan oyuncusunu bu iki oyuncuyla karşılaştırmayacağını belirten Nagelsmann, farklı türde oyuncular oldukları için karşılaştırmanın çok zor olduğunu düşünüyorum. Bence üçü de son yıllarda çok etkileyici. Lewandowski'nin fiziği, yaşam tarzı ve bir futbolcu olarak yaşama şekli nedeniyle ilerleyen yıllarda da çok başarılı olacağına eminim. Dünyanın en iyi forveti olmaya devam edecek. Çünkü bunun için her zaman her şeyi yapıyor dedi. Bu yaz Barcelona'dan ayrılarak Paris Saint-Germain'e imza atan Lionel Messi, sessizliğini Sport'a verdiği röportajla bozarak Başkan Laporta'ya olan kırgınlığını dile getirmişti. Laporta'nın basına yaptığı açıklamaların kendisini üzdüğünü söyleyen Messi, buna karşın Barcelona'ya olan sevgisini yineledi ve bir gün kulübe dönmek istediğini belirtti. Ekim ayında İspanyol basınına konuşan Laporta, maaş limiti yüzünden kontrat öneremedikleri Messi için Barcelona'dan para almadan oynamasını beklerdim ifadesini kullanmıştı. Messi ise Laporta'nın sözlerine şu şekilde yanıt verdi. Barcelona'da kalmak için mümkün olan her şeyi yaptım. Bana kimse bedava oynamak ister misin diye sormadı. Maaşımda yüzde elli indirime gitmemi istediler ve bunu sorunsuz bir şekilde kabul ettim. Ailem ve ben Barcelona'da kalmak istiyorduk. Sport'tan Luis Mascaro, Messi'nin ayrılık sürecinde kulüpteki en eski dostlarından birinin ihanete uğradığını da iddia etti. Radyo Estadio'ya konuşan Mascaro, Gerard Pique, Laporta'ya Messi'nin takımdan ayrılmasının kötü olmayacağını söyledi. Messi de bunu biliyor sözlerini kullandı. Röportajda eski takım arkadaşlarıyla hala bağlantılı halinde olup olmadığı sorulan Messi, her ne kadar birlikte oynamasalar da yakın dostlarından biri olan Agüero ile sık sık görüştüğünü, Sergio Busquets ve Alba ile de teması kesmediğini söylemişti. Arjantinli yıldızın La Masia günlerinden bu yana omuz omuza top koşturduğu Gerard Pique'nin adını anmaması ise oldukça dikkat çekti. Hiçbir konuda sözünü sakınmayan Pique'nin bu iddialar karşısında suskun kalmaması sürpriz olmaz. Kısa süre içinde hikayeyi bir de tecrübeli savunmacının perspektifinden dinleme şansı bulabiliriz. İngiltere Premier Lig'de liderliğini sürdüren Chelsea hafta içinde UEFA Şampiyonlar Ligi'nde de hata yapmadı. H grubunda dördüncü hafta mücadelesinde Malmö'yü deplasmanda bir sıfır mağlup eden Maviler dokuz puana yükseldi ve lider Juventus'u takibini sürdürdü. Bu maç diğer oyuncular için sıradan bir karşılaşma olsa da Hakim Ziyech için özeldi. elli altıncı dakikada fileleri havalandıran yirmi sekiz yaşındaki futbolcu sekiz gole ulaşarak Chamakh'la birlikte Şampiyonlar Ligi tarihinde en çok gol atan faslı oyuncu oldu. Chelsea menajeri Thomas Tuchel maçın ardından yaptığı açıklamada şunları söyledi. Hakim Ziyech bunun gibi birçok golde bize çok yardımcı oluyor. Bu yüzden onun ve Callum'un skora katkı vermesinden dolayı mutluyum. Thomas Tuchel'in öğrencileri altı Kasım Cumartesi günü Premier Lig'de Stamford Bridge'de Burnley ile karşı karşıya gelecek. Milli aranın ardından yirmi Kasım'da Leicester deplasmanına gidecek olan Chelsea daha sonra yirmi üç Kasım'da Şampiyonlar Ligi'nde Juventus'u konuk edecek.
Roma Teknik Direktörü Mourinho eski takımı Tottenham'ın Nuno Espirito Santo'yu görevden alma kararına tepki gösterdi. Sezona iyi girdikten sonra büyük bir düşüş yaşayan Londra ekibi Manchester United yenilgisinin ardından Nuno ile yollarını ayırma kararı almıştı. Geçen sezon Mourinho'yu kovduktan sonra sezonu geçici menajer Ryan Mason'la tamamlayan Tottenham yaz döneminde uzun arayışlar sonucunda Nuno'yu takımın başına getirmişti. Ancak Premier Lig'de ilk on haftanın ardından görevine son verilen Nuno'nun Tottenham macerası vatandaşı Mourinho kadar bile uzun sürmedi. Sky Italia'ya konuşan Mourinho, Nuno'nun görevde kalmayı hak ettiğine inanıyor. Nuno Espirito Santo, Wolverhampton'da harika bir iş çıkarmıştı. Ama bunu birkaç ayda ya da bir yılda değil, dört beş yıllık süreçte başardı. Tottenham şu anda çok iyi bir menajere sahip ama öncesinde de aynı derecede iyi bir teknik direktörü vardı. Yeni menajeriyle lige hızlı giren Tottenham ilk üç maçını kayıpsız geçerek zirveye yerleşmişti. Fakat rüzgar kısa sürede tersine döndü ve Tottenham ligde çıktı son yedi maçta beş mağlubiyet aldı. Cumartesi günü sıkıntılı günler geçiren bir diğer takım Manchester United'a üç sıfır kaybedilen maç bardağı taşıran son damla olmuştu. Geçen sezon Inter'i Serie A şampiyonluğuna taşıyan ve geçmişte Chelsea'de çalıştıran Conte, Tottenham'da kötü gidişe dur demeye çalışacak.